Büyülüyor. Armand ile tanışın. Yönetmen koltuğuna ilk kez oturan Halfdan Ullmann Tøndel'in nefes kesen filmi Armand, günümüz sinemasında önemli bir yere sahip. Film, başrolünde büyüleyici Renate Reinsve'nin yer aldığı yıldızlarla dolu bir oyuncu kadrosuna sahip. Dünyanın En Kötü İnsanı filmindeki çıkış rolüyle tanınan Reinsve, hayatını değiştiren bir olayla boğuşan genç Elisabeth rolünde güçlü ve incelikli bir performans sergiliyor. Film, gerilim, dram ve psikolojik merak unsurlarını ustalıkla bir araya getirerek izleyicileri koltuklarının ucunda tutuyor. Armand, sıradan bir gerilim filmi değil, insanın zorluklar karşısındaki direncinin derinlemesine bir keşfi. Tøndel'in yönetmenliği hem kendinden emin hem de etkileyici. Elle tutulur bir gerilim ve rahatsızlık atmosferi yaratıyor. Filmin göz alıcı sinematografisi ve etkileyici müzikleri genel etkiyi daha da artırarak izleyicileri Elisabeth'in duygusal yolculuğuna götürüyor. Sürükleyici anlatımı, olağanüstü performansları ve çarpıcı görselleriyle Armand, film yapımında cesur ve yeni bir sesin habercisi. Katmanları aralıyoruz. Armand'da Elisabeth'in yolculuğu. Armand'ın merkezinde Elisabeth'in mücadelesi yer alıyor. Film, Elisabeth'in hayatındaki sıradan görünen bir günle başlıyor. Ancak ani ve beklenmedik bir olay, onun dünyasını alt üst ediyor. Başlangıçtaki şokunu ve inanmazlığını, ardından yaşananların sonuçlarıyla boğuşurken bir duygu dalgasını şahit oluyoruz. Elisabeth, paramparça olmuş gerçekliğinin parçalarını bir araya getirmeye çalışırken, en derin korkularıyla ve güvensizliklerle yüzleşmek zorunda kalır. Anlatı, Elisabeth'in bakış açısıyla ilerleyerek izleyicinin onunla yakın bir bağ kurmasını sağlar. Onun kafa karışıklığını, korkusunu ve gerçeği ortaya çıkarma kararlılığını yaşıyoruz. Tøndel'in ustalıkla yaptığı hikaye anlatımı, ipuçlarını yavaş yavaş ortaya koyarak ve bildiğimizi sandığımız her şeyi sorgulamamıza neden olarak bizi sürekli tahmin etmeye itiyor. Armand, Elisabeth'in yolculuğu aracılığıyla kayıp, travma ve çoğu zaman kaotik ve öngörülemez hissedilen bir dünyada anlam arayışı temalarını ele alıyor. Bir yıldızın yükselişi, Renate Reinsve, Armand'da parlıyor. Renate Reinsve, Armand'da neslinin en yetenekli oyuncularından biri olarak konumunu pekiştiren olağanüstü bir performans sergiliyor. Elisabeth karakterine hayat verişi hem ham hem de derinden etkileyici, karakterin kırılganlığını ve iç gücünü yakalıyor. Reinsve, incelik ve nüansla geniş bir duygu yelpazesini ustalıkla aktararak izleyiciyi Elisabeth'in duygusal dünyasına çekiyor. Sessiz umutsuzluk anlarından öfke ve hayal kırıklığı patlamalarına kadar Reinsve, Elisabeth'in mücadelesini özgünlük ve zarafetle somutlaştırıyor. Performansı hem büyüleyici hem de yürek burkan cinsten ve izleyicide kalıcı bir etki bırakıyor.
Reinsve'nin tek bir bakış veya mimikle bu kadar çok şey ifade edebilme yeteneği, yeteneğinin ve karakteri derinlemesine anlamasının bir kanıtı. Armand, Reinsve'nin bir oyuncu olarak dikkat çekici yelpazesini sergileyerek, Dünyanın En Kötü İnsanı filmindeki çıkış rolünün tesadüf olmadığını kanıtlıyor. Bir miras devam ediyor. Halfdan Ullmann Tøndel'in yönetmenlik deneyimi. Armand, ünlü film yapımcısı Liv Ullmann'ın oğlu Halfdan Ullmann Tøndel'in merakla beklenen ilk yönetmenlik denemesine işaret ediyor. Efsanevi bir sinematik soyun mirasını taşıyan Tøndel, ailesinin gölgesinden özgüvenle ve kendine özgü bir vizyonla çıkıyor. Film, yeteneğinin ve insanı sürükleyen ve düşündüren bir hikaye yaratma becerisinin bir kanıtı. Tøndel'in yönetmenliği, hassasiyeti ve kısıtlamasıyla karakterize ediliyor. Hikayenin organik bir şekilde gelişmesine izin vererek, izleyiciyi koltuklarının ucunda tutan artan bir gerilim duygusu yaratıyor. Işık ve gölge kullanımındaki başarısı, filmin genel rahatsızlık ve gerilim atmosferine katkıda bulunuyor. Tøndel, Armand ile karmaşık temaları ele almaktan ve hikaye anlatımının sınırlarını zorlamaktan korkmayan, izlenmesi gereken bir film yapımcısı olarak kendini kanıtlıyor. Cannes Zaferi, Armand'a eleştirmenlerden büyük beğeni. Armand, Cannes Film Festivali'nde dünya prömiyerini yaptı ve sinematik bir zafer olarak konumunu daha da pekiştirdi. Eleştirmenler, filmin gerilim dolu olay örgüsünü, Reinsve'nin güçlü performansını ve Tøndel'in kendinden emin yönetmenliğini övdü. IndieWire, övgü dolu bir eleştiride, Armand'ı, jenerik aktıktan çok sonra bile aklınızdan çıkmayacak, etkileyici ve unutulmaz bir film olarak nitelendirdi. Filmin Cannes'daki başarısı, sanatsal değerinin ve izleyicilerle buluşma yeteneğinin bir kanıtı. Cesur ve yenilikçi sinemanın öncüsü olarak bilinen festival, Armand'ı olağanüstü kalitede ve özgünlükte bir eser olarak kabul etti. Filmin Cannes'daki ödülleri daha geniş bir kitleye ulaşması için heyecan yarattı. Bir ayrılık ve dönüşüm, Reinsve'nin gelişen rolleri. Renate Reinsve, Dünyanın En Kötü İnsanı filmindeki performansıyla izleyicileri büyülerken, Armand, yeteneğinin farklı bir yönünü sergiliyor. Reinsve, Dünyanın En Kötü İnsanı filminde, aşkın, ilişkilerin ve kendini keşfetmenin karmaşıklığını gezen Julie karakterini canlandırdı. Performansı mizahı, kırılganlığı ve ilişkilendirilebilirliğiyle övüldü. Ancak Armand, Reinsve'ye daha dramatik ve duygusal açıdan zorlu bir rol sunuyor. Elisabeth'in yolculuğu, kayıp, travma ve kişinin hayatını geri alma mücadelesiyle damgalanmıştır. Reinsve, bu zorluğun üstesinden başarıyla gelerek hem ham hem de derinden etkileyici bir performans sergiliyor.
Dünyanın en kötü insanı ve Armand filmlerindeki rolleri arasındaki zıtlık, Reinsve'nin etkileyici yelpazesini ve farklı karakterleri derinlemesine ve özgün bir şekilde canlandırma yeteneğini vurguluyor. Armand, gerilim ve sanatın sinematik bir dokuması. Armand, yalnızca gerilim dolu bir filmden daha fazlası, kayıp, travma ve insan ruhunun direncinin iplikleriyle dokunmuş sinematik bir duvar halısı. Halfdan Ullmann Tøndel'in ilk yönetmenlik denemesi, jenerik aktıktan çok sonra bile izleyicide kalan, sürükleyici bir hikaye yaratma yeteneğini sergileyen bir zafer. Renate Reinsve, neslinin en yetenekli oyuncularından biri olarak konumunu pekiştiren, kariyerinin zirvesini temsil eden bir performans sergiliyor. Sürükleyici olay örgüsü, olağanüstü performansları ve etkileyici atmosferiyle Armand, meydan okuyan ve düşündüren sinemayı takdir eden herkesin mutlaka izlemesi gereken bir film. Filmin karmaşık temaları ele alması ve insan duygularını cesurca sergilemesi, onu unutulmaz bir sinematik deneyim haline getiriyor. Armand, hikaye anlatımının gücünün ve insan deneyiminin derinliklerini aydınlatma yeteneğinin bir kanıtı.